Gaziantep'te bugün neler oldu?
CHP'de hareketli günler yaşanıyor. Kongreye 3 gün kalırken başkanlık yarışında 2 aday kaldı. Gaziantep Büyükşehir Meclisi, birikmiş borcunun hazineye arazi devriyle çözülmesi karara bağlandı. Şehit Kamil Belediyesi Ekim ayı 3. Meclis toplantısı CHP'li meclis üyelerinin sert eleştirileriyle gergin geçti.
Gaziantep'in yetiştirdiği önemli sanatçılardan Arif Erkin Güzelbeyoğlu hayatını kaybetti. Arif Erkin Güzelbeyoğlu 90 yaşında hayatını kaybetti.
Fatma Şahin, Gaziantep'te son 10 yıldaki araç artışını paylaştı. Bakan Ali Yerlikaya, Gaziantep dahil 10 ildeki Change araç operasyonunda 35 şüphelinin yakalandığını açıkladı. İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Burkay Güçyetmez, Türkiye'nin 26 Ekim'de kış saatine geçmesini istedi. Oğuzeli'nde coğrafi işaretli narın hasadı başladı. Yüksek rekolte bekleniyor.
Gaziantep'ten güncel haberler için bizi takipte kalın.